Herkese selamlar, saygılar değerli izleyicilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocuk terbiyesi konusuna derinlemesine bir bakış atacağımız özel bir programla karşınızdayız. Kendi dünyamızın ve özellikle de Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bu konudaki düşüncelerini ve öğretilerini mercek altına alacağız. Saygıdeğer Hoca Efendi'nin çocuk terbiyesi üzerindeki etkileyici vaazlarından seçtiğimiz kısa bölümlerle çocukların ruhsal ve ahlaki gelişimlerini nasıl şekillendirdiğini birlikte inceleyeceğiz. Bu vaazlar çocuk terbiyesinin nasıl olması gerektiğine dair bize çok önemli ipuçları sunuyor. Dinleme kampı programımızda sadece muhterem Hoca Efendi'nin vaazlarından alıntılar dinlemekle kalmayacağız. Aynı zamanda bu değerli görüşleri yorumlamak ve daha iyi anlamak için aramızda olacak uzman hocalarımızla da sohbet edeceğiz. Çocuk terbiyesinin nedenli önemli olduğunu ve geleceğimizi şekillendirmedeki rolünü anlamaya çalışacağız. Hoca Efendi'nin de irdelediği şu başlıklarla paralel olarak anlamaya çalışacağımız başlıklar şu şekilde. Dualar ve manevi gelişim, disiplin ve iyi alışkanlıklar, örnek olma ve model oluşturma, ahlaki gelişim ve eğitim, sevgi ve şefkat ile terbiye başlıklarına paralel bir programımız olacak inşallah. Ben kısa bir program akışından bahsedeyim. Daha sonra programımıza geçelim. Hemen bu sunumun akabinde Hoca Efendi'nin kütüphanesinin bir tanıtım videosunu birlikte izleyeceğiz. Ardından Muhterem Hoca Efendi'nin 18 Mart 1977'de Nasıl Bir Nesil Yetiştirmek İstiyoruz isimli Çocuk Terbiyesi 3 vaazından aldığımız bir bölümü izleyip bu bölümle ilgili Nurcan Tahmilci hocamıza söz verip onu dinleyeceğiz. Daha sonrasında kısa bir aradan sonra yine Çocuk Terbiyesi 1. vaazından Muhterem Hoca Efendi'nin 4 Mart 1977 yılında verdiği vaazdan Çocukların Zikzakları Karşısında Anne Babanın Duruşu isimli yine kısa bir vaaz gösterimimiz söz konusu olacak. Sonrasında Profesör Doktor Ali Yurtsever hocamıza bağlanacağız ve onun sunumunu dinleyeceğiz. Sonrasında bir namaz aramız olacak 15 dakikalık yaklaşık ve ardından Çekirdekten Çınara adlı kitabın tanıtım özeti videosuyla birlikte olacağız. Ve hemen akabinde yine Çocuk Terbiyesi 6 vaazından 8 Nisan 1977'de muhterem hocamızın irat buyurduğu vaazdan çocuklara akidemizi öğretmek konulu kısmı dinleyeceğiz ve ardından bu konuyla ilgili Doktor Adem Akıncı hocamıza söz vereceğiz. Sonrasında yine kısa bir aramızdan sonra yine çocuk terbiyesi videolarından, vaazlarından 15 Nisan 1977'de muhterem hocamızın verdiği vaazdan bir kısım felsefe ve Kur'an medeniyetleri kıyaslaması ve Kur'an ahlakıyla çocuk yetiştirme kısmını bir 15 dakikalık yine yaklaşık videomuzla karşı karşıya olacağız. Bu konuyu değerlendirmesini isteyeceğimiz hocamız da Fatma Yıldız Kurt hocamız olacak. Ve sonrasında da Friends of Respect tanıtım videomuz olacak. Respect Graduate School'da daha önce öğrencilik yapmış, mezun olmuş öğrencilerimizin ve katılımcılarımızın derneğinin bir tanıtım videosunu hep beraber izleyeceğiz ve programımızı bu şekilde nihayete erdireceğiz inşallah. Dilerseniz şimdi hep birlikte Hoca Efendi'nin kütüphanesi çatısı altında neler yapılıyoru kısa bir değerlendirmesi olan tanıtım videosunu hep birlikte göz atalım. Sonrasında da inşallah vaazlarımızla devam edelim.